Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere Türkiye'nin yerli ve milli hava savunma sistemi olan Hisar Hava Savunma Sistemi hakkında bilmeniz gerekenleri anlatacağım. Bu videoda Hisar sisteminin geliştirilme süreci, teknik özellikleri, farklı türleri ve operasyonel kullanım alanları gibi konulara değineceğiz. Hadi başlayalım. bir. Hisar Savunma Projesi'nin amacı. Türkiye, hava savunması konusundaki dışa bağımlılığını azaltmak ve kendi savunma sistemlerini geliştirmek amacıyla Hisar projesini başlattı. Aselsan ve Roketsan ortaklığıyla geliştirilen bu sistem, düşman uçakları, insansız hava araçları ve seyir füzelerine karşı etkin koruma sağlamak amacıyla tasarlanmıştır. Hisar savunma sisteminin türleri. Hisar savunma sistemi farklı menzillerde etkili olabilen üç temel versiyondan oluşmaktadır. Birincisi Hisar A. Kısa menzilli hava savunma sistemidir. on beş kilometre etkili menzil ve sekiz kilometre irtifa kapasitesine sahiptir. Kara kuvvetleri için hareketli ideal bir hava savunma sistemidir. İkincisi Hisar O. Orta menzilli hava savunma sistemidir. yirmi beş kilometreye etkili menzil ve on kilometre irtifaya ulaşabilir. Daha büyük tehditlere karşı geliştirilmiştir. Hisar üçüncüsü Hisar U yani siper sistemi. Uzun menzilli hava savunma sistemidir. yüz kilometreye kadar etkili menzil sunar. iki bin yirmi dört yılında tam operasyonel hale getirilip T S K envanterine sokulmuştur. Hisar sisteminin teknik özellikleri. Radar sistemleri. Hisar sistemi Aselsan tarafından geliştirilen Kalkan iki, üç boyutlu arama radarı ve atış kontrol radarı ile donatılmıştır. Bu radarlar düşman tehditlerini erkenden tespit edebilir ve etkisiz hale getirebilir. Taşıyıcı platformlar. Sistem kara araçlarına üzerine entegre edilmiştir. Bu da ona çeviklik ve mobilite kazandırmaktadır. Komuta ve kontrol. İleri teknoloji komuta kontrol birimleri birden fazla hedefi aynı anda takip ve yok etme kapasitesi sunar. Angajman yeteneği. İnsansız hava araçları, seyir füzesi ve savaş uçakları gibi farklı hedef türlerine karşı etkin şekilde kullanılmaktadır. Hisar sistemi bataryası, üç füze fırlatma aracı, bir orta menzilli hava savunma radarı, bir atış kontrol merkezi ile ilave destek ünite ve araçlarından oluşmaktadır.
Hisar savunma sisteminin kullanma alanları. Hisar sistemleri hem kara hem de hava kuvvetlerinin savunma ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde tasarlanmıştır. Bazı öne çıkan operasyonel kullanım alanları ise sınır güvenliği, sınır ötesinden gelen tehditlere karşı etkili bir savunma hattı oluşturur. Askeri üsler, kritik üslerin ve lojistik merkezlerin korunmasını sağlar. Kentsel alanlar, sivil yerleşimlerin hava saldırılarına karşı savunulmasını sağlar. Hisar'ın avantajları: yerli ve milli teknoloji kullanması. Hisar sistemi dışa bağımlılığı azaltarak stratejik bir üstünlük sağlar. Modüler yapısı. Farklı tehdit türlerine karşı modüler taşınabilir yapısı ile esnek çözümler sunar. Entegre sistemleri NATO standartlarına uyumlu olarak tasarlanmıştır ve diğer sistemlere kolayca entegre edilebilir. Savunma sanayinde ilerleyen yıllarda Hisar sistemi daha üst seviyede yapay zeka destekli radarlar, otonom işlevsellik ve daha uzun menzilli ürünler ile güncellenmesi bekleniyor. Ayrıca Hisar sisteminin ihraç edilmesi de Türkiye'nin savunma sanayindeki ekonomik katkısını arttırabilir. Değerli izleyiciler, Hisar Hava Savunma Sistemi Türkiye'nin savunma teknolojisinde geldiği noktaları gösteren önemli bir projedir. Sizce bu sistem gelecekte hangi tehditlere karşı daha etkili olabilir? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.